Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Rusya ile ilgili önemli bir haberle karşınızdayız. Öncelikle şunu hatırlatalım. Bilindiği gibi geçen gün Rusya'nın Yunanistan Büyükelçiliği tarafından yapılan paylaşımda Rusya'nın en önemli donanma gemisinden bir tanesinin Yunanistan'ın Pire Limanı'nı ziyaret ettiği belirtilmişti. Hatta Yunan basınında bununla ilgili bir video paylaşılmıştı. Burada Rus donanmasının gücünün giderek azaldığından bahsedeceğiz. Dünya ünlü askeri donanma haber sitesi Naval News, Rusya donanması ile ilgili bir analiz haber yaptı. Bunun çevirisiyle karşınızdayız. Öncelikle Yunanistan'a giden Rus gemisine ve diğer Rus gemilerine bakarsanız, herhangi bir Rus gemisi herhangi bir denizde göreve ya da liman ziyaretine gittiğinde yanında mutlaka römorkör ve yakıt gemisi oluyor. Önceden büyük gemilerin peşinde olan bu gemilerin artık korvetlerin bile peşine takıldığı belirtiliyor. Neden böyle yaptıklarından bahsedelim. Soğuk Savaş döneminde Sovyet donanmasının bel kemiğini uçak gemileri, kruvazör ve destroyer gibi ağır gemiler ile nükleer tahrikli denizaltılar oluşturuyordu. Tabi gerek bu devasa gemiler ve nükleer denizaltılar Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük rakibi olarak birçok denizde varlık gösteriyordu. Soğuk Savaş sonrası ekonomik krizler, bölünmeler nedeniyle donanmaya yatırım yapamayan Ruslar 2000'li yılların başlarında bu trendi yakalamakta zorlandı. Ancak Rusya'da Putin'in iktidara gelip istediği sistemi kurmasından sonra özellikle donanmaya çok önem vermesi sebebiyle Rus donanması hantal görüntüsünden arınarak yüzünü yenilemeye başladı. Çünkü Putin güçlü bir Rusya'nın gerek şartlarından birinin güçlü donanma olduğunu biliyordu. Peki Rusların efsane amirali Sergey Gorshkov'un Blue Water Navy, yani tüm denizlerde etkin donanma hayalini gerçekleştirme potansiyelini Putin ne derecede hayata geçirebilir? Rusların ekonomisi ve dünyadaki etkinliği buna yeter mi? Aslında son 20 yıldır Rus donanması harika gemiler hizmete soktu. Amiral Gorshkov sınıfı fırkateynler, Gramaşil ve Steregushchiy sınıfı korvetler, Yasen M sınıfı nükleer denizaltılar, süper sessiz olarak geliştirilmiş Kilo sınıfı dizel denizaltılar, oldukça da savaşçı gemiler, birçoğu tonajına göre çok yüklü. Hatta Gorshkov ve diğer sınıf gemilerin Tsirkon atmasının Amerika Birleşik Devletleri'nin canını çok sıktığı düşünülüyor. Yine Buyan M sınıflarının bile kalibre attığı bir donanma var. Evet, savaşçı ama Rusya'nın Blue Water niteliğinde olup olmadığı tartışılır. Aslında bu sorunun cevabı oldukça net. Blue Water donanması olması için bir çek listesi elbette yok ama mantıken tüm denizlerde faaliyet göstermesi lazım. Bu denizlerde faaliyet gösterebilmesi için birçok yerde deniz aşırı üsleri, her yere ulaşabilen bir lojistik sistemi kurması gerekiyor.
Bu makalenin Rusya'nın Sudan'daki henüz kurulmayan lojistik üssünü dikkate almadığını da belirtelim. Tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'ni ABD yapan şey ekonomisinin yanı sıra oluşturduğu lojistik sistemdir. Guam'dan Güney Afrika'ya kadar her yerdeler. Bir gemisinde arıza olsa birkaç gün içerisinde yedek parçayı çevre üslerden çok kolay bir biçimde o gemiye getirebiliyorlar. Haritada mavi noktalar Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait üsleri gösteriyor. Neredeyse dünyanın birçok bölümünde üsler olduğu görülüyor. Burada sadece Afrika'daki deniz üslerinin oldukça az sayıda olduğu belirtilmiş. Rusya'nın sadece Tartus'ta deniz aşırı üssü varken ABD'nin dünyanın dört bir yanında 20'den fazla deniz üssü var. Deniz üssü derken burada resmen küçük bir Amerika Birleşik Devletleri kurmuşlar. Yani üs içerisinde ABD marketlerine kadar her şey var. Bu da onlara lojistik olarak çok imkan sağlıyor. Bunlara ilave olarak yüzer deniz üssü konsepti Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli gücü. Bu amaca yönelik operasyonlarda sabit üslere ilave olarak yeni imkanlar gelişiyor. Rusya'da filolarını ve uçak gemisi görev gruplarını beslemek için Blue Water donanma olmak için bunu şart olarak görüyor. Çünkü ABD filolarını ve uçak gemisi görev gruplarını beslemek Blue Water donanma olmanın ilk şartı. Bir de Rusya'ya bakalım. Deniz aşırı üssü sadece Tartus'ta, uçak gemisi görev grubu yok. Ayrıca güvenebileceği bir lojistik sistemi yok ki bir korvet bile göreve çıkacağı zaman yakıt, yedek parça vesaire bulunduran destek gemiler yanında yer alıyor. Halbuki onun vereceği birçok hizmet başka ülkelerden alınabilir. Yani bir gemi Avrupa limanına gidiyor ama oradan yakıt almıyor ya da alamıyor. Kendi destek gemisinden transfer yapmak zorunda kalıyor. Bu durum Gorshkov'un hayallerine oldukça uzak. Bir de şöyle düşünmek gerekiyor. Mesela bir destroyer göreve gidiyor, yanında römorkör. Römorkör destroyer'ın süratine ulaşamayacağı için her şey römorkörün süratine göre planlanmak zorunda. Denize dayanıklılıkları da farklı. Destroyer okyanusun dev dalgalarına dayanabilirken römorkör daha az dalgalı denizlerde görev yapabilir. Bu sürat ve denize dayanıklılık durumu bile aslında Destroyer'ın istenen limitlerde kullanılmamasına sebep oluyor. Taktik ve benzeri açısından problemler oluşturuyor. Sadece bir gemi göreve giderken yanına iki yardımcı gemi eklemek muharip geminin görev etkinliğini azaltabilir. Blue Water donanma olmak, gidip okyanusa tatbikat yapıp dönmekle de olmaz. Denizlerde hep var olmak lazım. Bu gücü devamlı desteklemek lazım. Çünkü donanmalar yüzen elçilerdir. Dünya politikası güden ülkeler donanmaları sayesinde Diplomatik etkinlik sağlarlar. Burada elbette Rusya güçlü bir donanmaya sahip, muharip güçleri kuvvetli, güçlü denizaltıları ve güçlü füzeleri var, hipersoniği var, çatışmada çok can yakacağı aşikar ama konu bu değil. Mavi deniz donanması olmak, 365 gün denizlerde etkin ve caydırıcı olmak. Bu bağlamda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in çabaları, Gorshkov'un hayallerine ulaşmak için Rusya'nın önünde çok büyük eksiklikler olduğunu gösteriyor. Örneğin uçak gemileri, deniz aşırı üsler, uluslararası lojistik sistemi, mentalite ve ön yargılar. Donanma işletmek gerçekten çok pahalı bir iş. Bu yüzden mavi deniz donanması olmak için yıllarca yorulmadan çalışmak, sekteye uğramadan ekonomik güç üretmek lazım. Yoksa 100 metrelik korvetinizin bile peşine römorkör takıp gezmek zorunda kalıyorsunuz şeklinde Rusya'ya yönelik hayallerinden uzak olduğunu gösteren bir makale paylaşılmış. Siz de askeri donanma haber sitesi Naval News'ten bunları okuyabilirsiniz. Evet dostlar, bu videomuzda Rus donanmasının gücünden bahsettik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
По местам дайте ровно поворотов стоять. Руль прямо, есть как держать.